Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde 85 metre net kullanım alanı olan bu görmüş olduğunuz birinci kattaki geniş balkonlu 2+1 daire tanıtımı olacak. 1+1 daire fiyatlarından daha uygun. 2 milyon 450 acil satılık olduğu için bu daire kaçmaz. Liman yoluna yakın, bütün alışveriş merkezlerine yakın, güzel bir konumda 85 metre net kullanım alanı olan bu daireyi ben size tanıtmaya çalışacağım. Gidelim dairemizi tanımaya çalışalım. Dairemizi tanımaya çalışalım şimdi. 85 metre net kullanım alanı. 1+1 daire fiyatına 2+1 daire. Bu bizim birinci yatak odamız. Çok rahat, geniş. Bu yerde böyle bir boşluk olması gardırobumuzu, yüklüğümüzü, bütün eşyalarımızı koyabileceğimiz bir alan. 2+1 daire. Bunu vurgulamak istiyorum. 1+1 daire fiyatları bugün 2 milyon 300, 400, 500'den aşağı hiç yok. 85 metre net kullanım alanı olan 2+1 daire 2 milyon 450. Banyomuz. Genişliği, rahatlığı görüyorsunuz. Çamaşır makine yerimiz, lavabolarımız. Yeterince geniş, rahat. 2+1 Liman yolu, Efeler Mahallesi, liman yoluna yakın, paralel cephede, bütün alışveriş merkezlerinin yakınında, havadar, güzel bir konumda. Bu daireyi kaçıran üzülür. Bu aralar fiyatlar çok hızlı şekilde yukarı çıkmaya başladı. Ama ben diyorum ki bu daireyi alan kazanır. Bu daireyi alan kazanır. Bu dairemizin yaşı da 15 yaşında. Onu da belirtmiş olayım. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Güzel bir konumda, lokasyonda bu daire. Balkonumuzda çok rahat masamı sandalyemizi atıp Didim'in güzel bir havadar yerinde bu dairemiz. Ben sizi bu daireyi tanıtmaya çalıştım. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size fırsatlar sunmaya devam edeceğim.